Herkese merhaba, ben Emrah Bozkurt. Bugün sizlere Acarkent sitesinin en özel villalarından birini tanıtacağım. Yaklaşık olarak 2 milyon 300 bin metrekarelik alan üzerine kurulu olan Acarkent sitesinde bulunan villamız 2020 yılında tamamen yenilenmiştir. Yapılan yenileme çalışmaları sırasında orijinal B tiplerinden farklı olarak eklemeler ve büyütmeler yapılmıştır. Yaklaşık 750 metrekare kapalı alana sahip olan villamız 6 oda, biri şömineli olmak üzere 2 salon, 5 banyo, sauna, kapalı otopark, kış bahçesi ve banyolu hizmetli odasından oluşmaktadır. Villamızda 2 adet açık, 2 adet kapalı otopark mevcut. Aracınızı kapalı otoparka park edebilir, tekrar dışarı çıkmadan villanıza geçebilirsiniz. 4 katlı villamızda her kata ulaşım sağlayan 3 kişilik hidrolik asansör mevcut. Tüm zeminlerde yerden ısıtma, merkezi klima, ısı ve ses yalıtımı villanızın her katında aynı konfora ulaşmanızı sağlayacak. Kış bahçesine açılan mutfakta lezzetli yemekler pişirebilir, kış bahçenizde ailenizle keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. 1750 metrekare net bahçe kullanım alanına sahip villamızda 50 metrekare ısıtılabilir havuzda istediğiniz mevsim yüzebilir ve banyolu mutfaklı gazebonuzda keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Bahçemizde bulunan 160 metre derinliğindeki su kuyusu sayesinde otomatik sulama yardımıyla bahçemizi sulayabilir, havuzumuzu istediğimiz gibi doldurabilir, arıtma vasıtası ile de evde içme suyu elde edebiliriz.
Tamamen izole bahçe, geniş ve konforlu kullanım alanları haricinde konum itibariyle herhangi bir araca ihtiyaç duymadan tüm sosyal alanlara, restoranlara, eczaneye, okullara yürüyerek ulaşabilme imkanı sunan villamız hayatınıza mutluluk katmak için sizleri bekliyor.